Yeah, yeah, I will, I will do pressure from art, so everyone will focus on me and you, so you can destroy traps and go side easy.
Oo. Oha. Zimbabveli ağır ağır zenci Zimbabveli neonumuz var.
Okay. Just flash here, instant Gecko.
Konuşmaya bakın.
I feel like
Yeah, yeah.
Bismillahirrahmanirrahim.
just doing this.
Okay.
Go, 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 go. Flash and run,
I'm going
I will I will
guys.
solo.
Run all aiming.
I will I will I will.
I flash from here, they gonna know.
Run diyor, run, koş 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 koş.
Oha oğlum. Afrikalı zenci neonumuz var. Adam bize koş emri veriyor. Okay, one backside now. Flash out. It's too late, bro.
Sorry for the
Let's take mid control now. Bu ne abi, inanamıyorum takımda. Ya bir Afrikalımız eksikti ya. Valla.
Ben hissettim bu adam taşıyacak bu arada.
Abi bu adam, bence bu adam
Uh, they don't have
Sesinde tam böyle.
madde etkisinde ya.
initiators to have deep info, so maybe we can only six.
Guys, do you want to push out?
Slav'dan iyidir bu arada. Gerçekten Rusya'da Ukraynalı gelmesinden iyidir ya.
Uh, I want to grab Phoenix Orb on B and go help here.
Oo, sarmaz.
Put a smoke here. Right?
Smoked off.
Pushing, pushing here.
Uh, let's come help each other now.
Pushing B.
Are they? What was the agent?
Let's take.
Okay, I have here.
Okay.
I'm flashing.
Nice. Give me your good.
Yapma be.
B'de düştü.
On my way. Are both there or what? Okay, both are there.
Yes, both both. Abi long'da iki tane trap var, dur.
Last one, right? Contact you, contact you, club!
Close, bro.
Yes, yes, I know man, I know.
Helal.
I can't hear shit bro.
Guys, guys. Cypher has two traps on long. Two traps.
<laughs>
Yalandan aldığımız round'a bak lan.
I mean, splits are good then. If we break chamber trap, because I'm pretty sure it's gonna put it here, they, they're gonna be gonna panic.
Oğlum çok iyi. Harika round.
Bizim Neon'un pingi çok ya. Lan mouse gitti. Ha.
Harika round.
Uh, come grab it down, Phoenix.
Abi çıldıracağım, mouse gidip duruyor.
Al, al smoke off'a gel. <laughs> Ya bu adama mouse tamam, çözeceğiz, mouse çözeceğiz.
Dur vurdum.
Ben sana mouse çözeceğim. Superlight iki çözeriz sana en kötü.
Come, Phoenix. It's free off for you.
Oğlum bir tane de Hindu var değil mi? Ben de kestim o sesi ya. Phoenix ama orb istemiyor. I don't want the orbs. I want to win. I want to push. I want to win. Ma'am! Do not redeem the code! You fucking bitch!
One more outlaw, outlaw. Neon outlaw.
Do not redeem, you bitch! It's right, smoked off.
Yeah, push.
Smoked heaven off. Phoenix mid, Phoenix mid.
Nice. Phoenix mid bot, mid top, mid top.
Last push, last push.
Don't die, Clove.
On me. I'll die, of course. He has a flash.
Play safe, please.
Vandalı vardı, zırhı yok galiba ya. Rahatsınız. Hatta bir tane smoke koydum oraya.
I have a back, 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 back.
Do not redeem.
eighty.
Nice, nice. Eline sağlık ihtiyar. Korktum ha. Why do you redeem the code, you fucking bitch?
Oğlum ben sana
Come here, come here.
You fucking bitch. Nice nice, yes. A gidilir. Hatta siz A gidersiniz, ben art gelirim ihtiyar. Art'tan geliyorum.
In one orb, I have my ult, in one orb.
Ferdinand'cım ne kadar paran var sen onu söyle, ben sana kulaklık önereyim canım benim.
You take your orb, you go with it, I plant.
No, do not redeem it, you fucking bitch. Fuck your mother.
But, uh,
Fuck your mother.
but be careful, huh? One trap here, and it's uh, dead. Cypher here.
Bu adamların Harbor'ı var lan. Harbiden bu arada şaka maka. Harbor'ı ne amına koyayım.
Three here.
Bu ne?
Kaç
Rotate.
Can we freeze? Can we freeze?
yılındayız?
Can we freeze?
Abi sen sızın.
Survive, Clove.
Destek info.
Cypher here too.
I I don't know if you can Clove, maybe. Well, no, they, they want to exec, okay.
If you wanna execute, I can smoke off once more.
You can smoke. Uh... Okay, smoke out, smoke out.
Yeah, smoked off, good one. Good work, good work, good work, good work.
Backside.
Kral sen nerelerdesin? on saattir seni bekliyoruz. Kuruduk ya.
Secret, secret.
Kuruduk kuruduk onu beklerken. City city. You fucking retard. Why do you wait there? You fucking retard. Fucking bitch. Good work. Helal lan, helal.
Şu Vandal'dayken
Helal oğlum. iki K bütçe var.
bir maç kazandım.
Honestly, if we take this space with my ult, oh,
Aa. iki K'ya ne var bilmiyorum abi. Biraz daha bütçeyi arttırmakta fayda var. Ya N-word pass lazım.
hard pressure, two, two people uh, shop.
Yok abi işte N-word pass'imiz. Ne yazık ki yok. B T C Silver'ı mı geçti?
Yeah, check that.
Ne konuda? Market açma konusunda mı?
Cypher can you go with Neon shop? Phoenix and Clove with
Ben hiç anlamıyorum böyle şeylerden.
Teleport,
mid.
Anlamışsındır bu lafımı.
teleport.
We take uh, we take out.
Abi ne dedi hiçbir şey anlamadım ya. Vallahi dinlemedim.
Okay, I might just uh,
Dinleyemiyorum abi, dinleyemiyorum. Birinin aksanı böyleyse ben dinleyemiyorum.
I think they one.
Bir tane bize gel. Vuracağız.
Şuradan bir smoke attım.
Çıkıyorum ben üç, iki.
Close here, close here.
Şimdi
Mala bak. Man.
One H P, one H P. Chamber one H P.
Allah'ını seven bana yardım eder. Şu anda emrediyorum hepinize. Bütün takıma açık emrimdir. Main one. He's going main. Nice, good work, good work. Nice. Aferin oğlum, aferin. İyi iyi. İyi.
Aklımda.
Flower, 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 flower.
Oğlum adam nasıl kaçtı? Tipe bak ya. Benim var Instagram'daki bir cüce bana sattı.
One secret.
Ney var?
One, one flower, one secret. No one behind, no one behind, no one behind.
I can from.
Okay, okay, okay.
Oğlum bu nasıl bir info lan? Ney sattı sana Instagram'da bir cüce?
Ulan. Helal lan sana Kibiberi.
Hemen H P. Varsa sıçtı. Aa, A molly kullandı.
Çok iyisin oğlum, çok iyisin.
Nice.
Ayarlarını ver bakayım bana. Senin şimdi şeyin ne? Raw input'un açık değil mi senin? Açık oynuyorsun belli.
Kapalı.
Kapalı mı? Kaç hertz? Mouse?
bin.
Can you give me this Vandal?
Sensin kaç?
otuz bir sıfır otuz bir.
You have this green Vandal, Gecko?
D P I'ın sekiz yüz.
sekiz yüz. Evet.
Allah Allah. İyi peki. Anlaştık.
You want this?
Ben bugün bu arada arkadaşlar iki bin hertz ve raw input açık deniyorum. Haberiniz olsun. Ama hoşuma gitti. Not bad at all man. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Hiç fena değil.
Going slow.
O chamber burayı kesiyor. Smoke dart off.
Chill a little, chill. I'm anti-blind.
Chill retard mı? Adam bize retard mı dedi demin?
Uh, I think I'm gonna go for ulting uh, Harbor uh, Clove.
Okay.
There are two art.
I have
Ya bizim Gekko ultisi yedi sandım, adamı yememiş. <laughs> Son anda kayarak kaçmış eleman ultiden. One side, the last side, last side, you can kill him easily. Good work. Aferin oğlum size. Aferin. Nice. Good work guys. Aferin oğlum size. Benden başka retard diyen biri oğlum, adam bize bir de hiç sebepsiz yere retard dedi. Gerçek bir Hindistanlı bu adam.
<laughs>
Gerçek bir Hindistan, inanamıyorum. Hiç sebepsiz yere adam bize retard dedi ha. Civacım, ne yalan söyleyeyim. Hiç hatırlamadım seni ya.
I have Harbor ult to retake.
So slowly. Right.
Push.
Hatırladın mı lan beni?
Hatırlamadım ihtiyar. Uh, what to do? Ghost'u merak et. Apo'cum sen Ghost'la artık bir kere Ghost'la bana da yaz şu chatten Irmak ben seni ghostluyorum helal et diye de ben rahatlayayım.
One M M.
Ne olur beni ghostla.
One art.
Yapma be.
They will take space.
Bu adamın shotgun'ı var.
Abi biz belli. Abi hepimiz midde gözüktük. Ben B'ye gidiyorum. Hatta koşayım.
Oğlum shotgun'ı yok mudur? Bu smoke'un içine girmez mi ya ha? Okay, it's a shotgun.
Leonardo.
One more. Two link, two link. Okay, only one link now. Nice. Helal lan Neon. Aga olsun olsun olsun.
Çok yavaş.
beş iki iyidir de yani çok yavaş gerçekten.
Hmm. Fusilisçim olabilir abi, hatırladım.
Lan.
Aferin lan. He was link last scene.
Lan kazandı.
Kazandı bence de. Artıını smoke'lu. Aynen oğlum. Nice positioning bro, nice.
Map'ten bakıyor.
In mid. He's coming from art.
Nice one man.
Lan.
Coming from art.
Aferin oğluma.
Bu adam mastermind.
Bu adam harbi mastermind. Hastalıklı oç.
Not defusing.
Bence main sanıyor. Man.
Evet.
Nice.
You are the greatest.
Uh, that Phoenix, uh,
Bro, I am so wet right now.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
that Phoenix failed me a little. Huh?
Vallahi mükemmel oynadı. Allah belasını vermeye mükemmel oynadı. Ellerine sağlık. Çok güzel bir oyundu. Ben bunun şerefine bir B'ye girerim. Thanks man. Vallahi harika oynadı.
Bu adamlar bak Radiant.
Apo şu an onu yapıyoruz. Radik asıyoruz.
Hello?
O yüzden bu geceki hedef üç yüz elli puan.
Hello?
üç yüz elli puan olunca bu yayın kapanır.
You can hear me?
Yeah.
Okay.
Bu char üç yüz elli puan olunca bu yayın kapanır. Sonra dört yüz puan olunca kapanan yayın olacak. Sonra dört yüz elli, sonra beş yüz, sonra beş yüz elli yaparız. Hintlerin N-word pass'i yok abi ne yazık ki.
Haydi.
Bence kesinlikle hakları var ama ne yazık ki onlara N-word pass verilmiyor, bilmiyorum. Bence insan hakları suçu bu arada, ihlali komple. Ah be, kötü zamanlama oldu Flash için. By so slowly time goes by. Nice, good work. Banlamayın, banlamayın, hayır.
Go contact first and then ult. Cypher A.
Let me take the orb. Oha, hiç kimse kıramadım lan onu gerçekten. Nice, good work. Oğlum sikeceğim bu Harbor'ın bu ezber hareketlerini ha şimdi bak. Man, let me kill him bro. I'm on my fucking ult.
Uh, go, go for one, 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 one seven harbor, one harbor.
Harbi troller.
Gekko, Allah senin bin belanı versin. Kill kovalayacak diye öldüm ya.
Planted inside the playing gate.
Gerçekten.
Hadi.
Eleman, aha oğlum çok iyi lan Pearl'de Neon Judge'la. Nice, good work man, good work.
Helal. Bizim ucube daha iyi.
Aferin oğlum sana, aferin. Nice.
Lan ne güzel oynadı.
<laughs> Evet.
Dikkat etme dakika.
Çünkü gerçekten bir latency veriyor. Bir gecikme veriyor. Ne yazık ki. Many mid many.
Low low. Çok iyi.
Two more, two more link. Ya elinde Ghost'la bile bu arada yemiyorsun Neon Movement'ını ya. O Neon Movement olayı büyük bullshit.
One, two here and one from B main.
Agalar. Hop. Aferin oğluşuma. Phoenix is ult, watch out.
Yeah, Phoenix is main.
Wait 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 wait.
I smoke the spike off. Good shot buddy.
Backside, backside, backside.
Wait for me, wait for me.
Aferin oğlum. Nice. Good work. Good round guys.
Let's go, let's go.
Takım
Nice. Aferin ugullarım. Terto.
Bu takım inanılmaz.
Oğlum raw input açıkla kapalı arasındaki farkı anlamayan N P C'lere inanamıyorum ya. Oha. Bak raw input kapattım, mouse'um aşırı responsive bir hale geldi. Açınca mouse hertz'e düşmüş gibi oluyor abi. Çok değişik, bilmiyorum.
Zaten beş yüz artı oynamıyor mu?
Neyse. Yok, iki bin hertz deniyorum bugün. Two mid. Three mid, three mid. Oğlum Neon has one H P. Ulan random taradım herifi, ölmedi ya. İnanılmaz.
Yok.
Bir mermiye ölüyormuş harbiden. Good one. Neon is one H P still on mid. Aferin oğlum size. ona beş.
Güzel oynuyor ya.
Bir smoke daha attım dışa doğru. Yaktı, o da güzel. Art bitirecekler.
One was A main, go, got back.
Ho ho. üç kişi smoke girdiler. Evet, gerçekten tezgah attı herifler ya.
Mid art.
Neon one H P still. Good one.
Chamber art, chamber art.
Lay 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 lay.
Crawling.
Hmm. Apocum artık Ghost'ta da beni rahatla ya. Nice. Last full H P.
Wait for me, wait for me, Gecko, wait for me.
Oğlum Gekko is low, watch out.
Yeah.
Go bait for him.
Oğlum çok dikkat lan.
Of you.
Yapma ya.
One H P to you.
Verdi.
Bence alır.
Bence verdi. Silah alabilirse alır. Spectre bile yeter ya. Aferin oğlum sana.
Helal.
Aferin.
Nice bro.
Spectre bile yeter gerçekten.
<laughs>
Çok güzel oğlum. Oğlum bizim Neon gerçekten Afrikalı.
<laughs>
Yemin billah olsun Afrikalı herif. Konuşmaya bak lan.
Ne güzel gülüyor bir de.
Çok iyi oğlum, evet. İnanılmaz mental şeyi bu boost'u çar ya. <laughs> Çok değişik bir çocuk oğlum bu. Manyak gibi. Evet evet, muhtemelen Fransalı, Faslı falan. Fransa'da yaşayan Afrika'dan göçmüş gencolara benziyor bu. Onlardan biri muhtemelen.
Bir hayır, fightlamak hayatlarının hatası.
Artık üç yüz elli puan olsun çar.
Okay, let's go.
Ey ey.
Ulan B'ye mi? Ah lan. Döndüm. On my way man. Traplerin var Allah'tan iki tane. Phoenix ultisi bile ölse yeter.
Nice. Helal lan sana.
Sis atıyorum. Gizlice bakmak yok.
Aç. Cypher vurak.
It's uh, uh, uh,
Three main.
Cypher C T, Cypher C T, Cypher C T. Okay, Cypher's dead.
Phoenix dead mid.
fifty, fifty half.
Both main, both main. Right side.
Right side, right side.
<laughs>
Nice, good work man. Good work, good work.
Abi bu takım çok kontak.
Çok değişik bir team olduk. Gerçekten çok değişik bir team olduk. Aşırı tilt ediciyiz yani. Oğlum Roblox oynamak ne sıkıcı bir şeymiş ya. Gerçekten sıkıcı ama kendime limit koydum abi. Kapatmayacağım bugün. Değiştirmeyeceğim eğer.
Guys, why is no one holding the doors?
Me seems clear for now.
B.
Baba geçti doors boş.
All B, all B.
İhtiyar. Ultim var.
City, city, city.
I flash.
Backside, backside.
Back side, back side, back side.
Play with me Neon. Man, minus forty, for fuck's sake play already. Good work. Hadi be kardeşim ya.
Aynen öyle.
Ulan ne dilendik orada kalan on mermimizle şey gibi.
Abi içeride Çanakkale'ye girdim ya.
Saat bir buçuk olmuş zaten.
Gizlice bakmak.
A duyarsan söylesene.
Abi A var.
Döndüm.
Duyduk. Smoke. iki.
Atıyorum. Attım.
Gizlice bakmak yok.
Art olur.
Ben bakıyorum.
Good work.
Spike A'da.
Cypher out, Cypher out, Cypher out. Wait for me. Art, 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 art.
Okay art. Hadi Phoenix'in vur oğlum. Nice, good work. Ulan M V P alamadık iyi mi ya? Good work guys. Terto eline sağlık ihtiyar.
G G. Evet. Ellerine sağlık abi.
Alamadım. Aldın mı lan? Hesapladın. Fusilis gerçekten bu hesaplamanın sonucunda aldıysak yok abi, mümkün değil. Benim bir maça çar üç yüz puan oluyor hala ihtiyar. Ben oynayacağım. Sen yatış mı?
Abi ben e, yatış. Ellerine sağlık.
Eline sağlık canım, eline sağlık.
İyi geceler abi.
İyi geceler. Bay bay.
Bay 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 bay.
Götten attım K B. Dur, server değiştirelim. Değiştirdik.
E gençler, siz ne yapıyorsunuz? Oo, daha beş saat olmuş ya. Hiçbir şey değil, hiçbir şey değil. Bugün ilk maçımız bu. İki dozumuz var sadece. E böyle olacağı belliydi. İyi gidiyoruz bugün. Sırf Vandal çok kullanmıyorsun diye kullanmıyorum. Kuronami seviyorum diye aldım. Sen çöp dedin diye takmıyorum. Yağmacı taktın diye. <laughs> Oğlum, oğlum Hellian'ın bekçisi koşsun. Niye böyle yapıyorsun? Canım benim, adamsın. Yok, onlar kişisel tercihtir lan, tamamen istediğini tak. Fatih Ghost takar mısın? Tabii ki de canım benim. Bu gece sen gelmişsin, manyak gibi beni izliyorsun. Ben senin için tabii ki de takarım. Lamzumaya abi ben...